Elektronik devre nokta org adresinden herkese merhaba. Size infrared yaklaşım sensörü ile röle kontrol devremizi tanıtacağım. Devremiz gayet basit çalışmakta. on iki voltla çalışmakta. Hemen deneyelim. Önüne herhangi bir engel geldiği zaman röle tetikleme yapar. Röle tetikleme yaptıktan sonra çıkışındaki kontrol uçlarından herhangi istediğiniz bir cihazı kontrol edebilirsiniz. Biz şu an için bir buzzer bağladık. İstediğimiz mesafeye geldiği zaman röle tetik veriyor ve bu sayede buzzer'ımızın çalışmasını sağlıyor. Üzerindeki potansiyometre ile mesafesinin ayarı yapılmaktadır. Mesela mesafe algılamasını azaltalım. Bakın şu an buradan algılamamakta. İyice yanına geldiğimiz zaman algılama yapmaktadır. Mesafeyi arttıralım. Bakın şimdi buradan da algılama yapabilmekte. Fakat buradan yapılabilmek, yapılamamakta. Daha da arttıralım. Şu anda bakın daha da yakın uzak mesafeden algılama yapabilmektedir. Bu mesafesini tabi buradaki infraredlerin alıcı vericinin konumu da etkiler. Bunu iyi bir konuma ayarladıktan sonra devremizi çalıştırabiliriz. Şimdi devremizi satın almak isteyen müşterilerimiz aşağıda videonun aşağısına vereceğim linkten devreye ulaşabilirler. Ben hemen şimdi devremizi bir sökelim. Tekrardan kurulumunu size anlat- anlatacağım. Evet, şimdi devremiz dediğim gibi videonun başında da on iki voltla çalışmaktadır. Artı ve eksi buradan bağlantılarını yapıyoruz. Buradan ise rölenin kontak uçlarını kontrol ediyoruz. Önüne herhangi bir engel geldiği zaman buradaki iki kontak birbirine, iki tane klemens bağlantısı birbirine kısa devre olmakta. Bunun ters bir şekilde çalışmasını istiyorsanız, yani istenilen mesafenin dışına çıktıktan sonra devrenin çalışmasını istiyorsanız bu klemens, şu iki klemens bağlantısı bunun yerine şurayla şurayı kullanacağız. Kendinize lehim atabilirsiniz. Direkt bir kabloya da lehim atabilirsiniz. Yollar akımı kaldırabilecek şekilde ayarlanmıştır. Üzerinde göndereceğimiz rölenin maksimum kaldırabilme akımı on on iki amper arasındadır. Röle de on iki voltla çalışmaktadır. Dediğim gibi üzerindeki potansiyon, buradaki bir potansiyometreyi bir tornavida yardımıyla veya tırnağımızın ucuyla ayarını değiştirerek mesafesini, algılamasını arttırıp veya azaltabilirsiniz. Elektronik devre nokta org adresinde daha buna benzer birçok kendi üretim devrelerimiz bulunmaktadır. Siz de kendinize özel bir devre ürettirmek istiyorsanız yine bizimle irtibata geçebilirsiniz. Videonun altına dediğim gibi satın alma linkini ekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.